Mutlu akşamlar, Mutlu Ulusoy ben, saatler yirmiyi gösteriyor. Şans Topu çekilişi heyecanlı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık, sizler de hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans Topu çekilişi heyecanında şu anda ekranlarınızda da gördüğünüz gibi sizler için şanslı numaraları belirleyecek olan ilk makinemizde tüplere yerleştirilmiş otuz dört adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Bengisu Karaköçek, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra şans topu çekilişi heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanında sizler için şeffaf bir şekilde el değmeden şanslı numaraları iki makinemiz birlikte belirleyecek. otuz dört adet topumuz bu makinemizde var. beş şanslı numarayı sizler için bu makinemiz. Ardından da on dört adet topumuz bu makinemizde var. Bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinelerimizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Şans topu çekilişi heyecanında büyük ikramiye açıklamaya geldi sıra. Şans topu çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye yedi yüz bir bin dokuz T L. Saatler yirmi sıfır iki. Bakalım şans topu çekilişi heyecanında bu akşam kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor. Evet, ekranlarınıza da yansıdı. Makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki otuz dört adet topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde ilk şanslı numara içinde toplarını karıştırmaya başladı.
on sekiz. Makinemizin sizler için belirlediği ilk şanslı numara on sekiz oluyor. Makinemizin sizler için belirlediği ikinci şanslı numara on yedi. on dokuz makinemiz tarafından sizler için belirlenen üçüncü şanslı numara. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. iki. Makinemiz tarafından belirlenen dördüncü şanslı numara. Bir önemli hatırlatmamız daha var. O da Milli Piyango şans oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Sırada beşinci şanslı numara var ve beşinci şanslı numara bu makinemizin sizler için belirleyeceği son şanslı numara olacak. on dört. Evet, makinemizin sizler için belirlediği son şanslı numara da on dört oldu. Şans topu çekilişi heyecanında şimdi heyecan diğer makinemizde devam edecek. Diğer makinemizde de ekranlarınızda gördüğünüz gibi tüplere yerleştirilmiş on dört adet top bulunuyor. Saatler yirmi sıfır beş, şans merkezimizde canlı yayında bir şanslı numarayı da sizler için bu makinemiz belirleyecek. Bol şans. Bu makinemizde şeffaf bir şekilde el değmeden öncelikle tüplerdeki on dört adet topu kürenin içerisine aldı. Canlı yayında şans merkezimizde ilk şanslı numara için toplarını karıştırmaya başladı. Çok pardon, son şanslı numara için.
Makinemizin sizler için belirlediği son şanslı numara sekiz. Evet, canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanında şanslı numaralar sizler için iki makinemiz tarafından belirlendi. Bir kez daha paylaşalım. iki, on dört, on yedi, on sekiz, on dokuz, sekiz. Makinelerimizin belirlediği şanslı numaralar bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye yedi yüz bir bin dokuz T L. Şans topu çekilişi heyecanında bu akşam. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda, kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her çarşamba ve pazar saat yirmide olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde şans topu çekilişi heyecanı sizlerle birlikte yaşadık. Sizlere veda etmiyoruz. Çünkü saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizleri o büyük heyecana da bekliyoruz. O dakikalara kadar şimdilik hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.